Hello everybody, how are you today? Herkese merhaba, bugün nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün Weather And Emotions ünitesine geçiyoruz. Let's start. Evet, öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Siz geldiyseniz Aralık ayı programımızda hemen gelsin. Bu arada hepinize Happy New Year diyorum arkadaşlar. Evet, bugün günlerden Perşembe. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Weather and Emotions, yani hava durumu ve duygular ünitemizi harika bir şekilde işleyeceğiz. Peki o zaman derse geçmeden önce hemen size ödevlerinizi vermek istiyorum. Kimse kaçmadan. Sıfırdan altıya sözel kitabımız geldi arkadaşlar. Sayfayı açalım. iki yüz elliden iki yüz elli üçe kadar size ait. Buradan videodan sonra hemen ödevlerinizi yapıyorsunuz koşarak arkadaşlar. Evet, hemen açalım Weather and Emotions ünitemizi. Evet arkadaşlar, sayfa iki yüz ellide neler var? Burada sözlük var arkadaşlar. Bu ünitede göreceğiniz kelimelerin hepsi burada verilmiş. Yan tarafında görsel olarak sözlerimiz, sözcüklerimiz var arkadaşlar. Burada da konu anlatımı var ve yanda hemen bununla ilgili testiniz var. Mutlaka çözün derim. Peki devam edelim. Evet arkadaşlar, iki yüz elli üçe kadar size ait sıfırdan altıya sözel kitabından. Peki o zaman şimdi de taktikli soru kitabımız gelsin arkadaşlar. Buradan da hemen Weather and Emotions ünitemizi buluyoruz ve testlerimizi çözüyoruz. Ders bitiminden sonra evet hemen açalım arkadaşlar. Test numaralarını size hemen söylüyorum. Sayfa yüz altmış dörtteki yedi numaralı test, yüz altmış beşte de devam var arkadaşlar, size ait. Ve devam edelim, sayfa yüz altmış altıdaki sekiz numaralı test de size ait arkadaşlar, yüz altmış yediye kadar. Buradan testlerinizi çözebilirsiniz. Bakın hep konuyla ilgili çok güzel sorular var arkadaşlar. Mutlaka bir bakın derim. Peki o zaman ödevlerimizi de verdik. Bugün neler yapacağız acaba? Evet arkadaşlar, bugün hava durumundan, duygularımızdan konuşacağız hep. Evet, şu anda zaten kış ayındayız değil mi? Peki o zaman bakalım burada neler demişler. It's snowy, let's play snowball Tankut. Ne demiş arkadaşımız? Hava karlı. Hadi kartopu oynayalım Tankut diyor. Ama burada Tankut mu demeli? Hayır, tabii ki de Tonguç demeliydi değil mi? Evet Tongülcüm, arkadaşlarını karıştırmazsan sevinirim. Peki devam edelim. Evet, bugün neler göreceğiz arkadaşlar? Describing the weather, yani hava durumunu tanımlamayı öğreneceğiz sizlerle birlikte. Güneşli mi, karlı mı, yağmurlu mu, bunları harika bir şekilde söyleyeceğiz. Ve tabii ki de o hava durumlarına göre duygularımızı da ifade edeceğiz arkadaşlar. Yani expressing emotions, duygularımızı ifade etmeyi de öğreneceğiz. Important words, önemli kelimelere çalışacağız. Ve tabii ki de making simple inquiries. Bu üniteyle alakalı basit soruları da çözeceğiz arkadaşlar. Ve üniteyi müthiş bir şekilde bitireceğiz. Peki o zaman hemen gelsin kelimelerimiz. Evet, burada çok tatlı bir şemsiyemiz var. Ve altında da ne var arkadaşlar? Hava durumları. Hadi birlikte söyleyelim hepsini. Burada güneşli var. Peki güneşli ne demek? İlk önce güneş kelimesini bir yazalım arkadaşlar. Sun. Peki güneşli ne deriz? Güneşli dersek eğer. Sunny, güneşli demek arkadaşlar. Peki bulut ne demek? İlk önce onu yazalım. Cloud. Bulutlu ne demek arkadaşlar? Cloudy. Peki yağmur ne demek? Rain.
Yağmurlu, rainy. Peki rüzgar ne demek? Wind. Rüzgarlı windy olur o zaman, değil mi? Bu kadar basit. Peki burada ne var? Stormy. Fırtınalı bir hava durumu görüyorum arkadaşlar. Burada da karlı bir hava var. Peki kar ne demek arkadaşlar? Snow. Karlı ne demek? Snowy. Evet, hava durumlarına çalıştık arkadaşlar. Sunny güneşli, cloudy bulutlu, rainy yağmurlu, windy rüzgarlı, stormy fırtınalı, şimşekli, snowy karlı demek arkadaşlar. Peki bunları öğrendik. Hadi cümlelerine geçelim. Evet, biz hava durumunu nasıl soruyoruz arkadaşlar? Hani birbirimize deriz ya, hava nasıl? Hadi soralım İngilizce'de de. What is the weather like? Yani hava nasıl demek arkadaşlar. Bu soruyu unutmuyoruz. Bu ünitede çok çok önemli. Evet. Peki bir de şöyle sorabilirsiniz arkadaşlar. What is the weather like cepte? Şunu da unutmayın. How is the weather? Bunu da unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde de karşınıza çıkabilir. O zaman neyi biliyoruz biz? What is the weather like? Hava nasıl? How's the weather? Hava nasıl demek arkadaşlar. Peki şimdi cevaplayalım. Buradaki görsellere bakıp hava durumlarını yazalım. Peki Tonguç sorsun bakalım. What is the weather like? Hava nasıl? Tonguç cevaplasın. It is rainy. Hava yağmurlu. Yazalım. It is rainy. Bu kadar basit arkadaşlar. Burada it'le biz zaten havayı tanımladık, değil mi? Peki o zaman şimdi de Tonguç kendisine sorsun bakalım. How is the weather? Hava nasıl? Bakalım. It is sunny desin. Yazalım hemen. It is sunny. Hava güneşli demiş olduk arkadaşlar, değil mi? Bu şekilde hava durumlarını yazdık. Yani artık hava durumunu nasıl söyleyeceğimizi biliyoruz. Devam edelim. Evet, gelsin alıştırmamız arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? Resimlere bakıp boşlukları dolduracağız sizlerle birlikte. Peki o zaman bakalım. Burada hava nasıl acaba? What is the weather like? It is stormy dememiz gerekiyor, değil mi arkadaşlar? Çünkü hava fırtınalı, şimşekli. O zaman yazalım. Stormy. Evet, it is stormy. Peki burada hava nasıl? What is the weather like? Siz benden önce yazdınız bile zaten. It is sunny. Hava güneşli dedik arkadaşlar. Peki buraya bakalım. What is the weather like? Hava nasıl? Peki baktık bulutlu bir hava var, değil mi? O zaman ne yazıyoruz? It is cloudy. Yazdık. Peki burada hava nasıl arkadaşlar? Karlı değil mi? O zaman ne yazıyoruz? It is snowy. Yani hava karlı demiş olduk. It is stormy. It is sunny. It is cloudy. It is snowy. Bu kadar arkadaşlar. Çok basit bir ünite. Peki. Evet, gelelim mevsimler ve aylara arkadaşlar. Burada mevsimlerin İngilizcelerini yazacağız sizlerle birlikte. Altında da aylar var. Peki bakalım. March, Mart ayı demek değil mi arkadaşlar? April, Nisan, May, Mayıs. O zaman bu hangi mevsim olur arkadaşlar? Tabii ki de ilkbahar olur değil mi? Peki yazalım. Spring.
İlkbahar demek ve burada da aylar var. March, April, May. Peki devam edelim. Burada da yaz ayı var değil mi arkadaşlar? Hemen bakalım. June, July, August yani Haziran, June demek. July, Temmuz demek. August zaten Türkçedekine de çok benziyor değil mi arkadaşlar? Ağustos demek. Peki yaz ne demek arkadaşlar? Yazın İngilizcesi de summer. Hemen yazalım. En sevdiğimiz mevsim değil mi arkadaşlar? Summer. Çok canlı oluyoruz. Peki o zaman gelelim. September, October, November. Evet, burada da sonbahar ayları var değil mi arkadaşlar? Eylül, Ekim, Kasım. September, Eylül, October, Ekim, November, Kasım demek. O zaman ne yazıyoruz buraya? Fall. Evet, aynı zamanda şunu da görebilirsiniz arkadaşlar. Autumn. İkisi de ne demek? Sonbahar demek. Peki gelelim kış ayımıza arkadaşlar. Kışın İngilizcesi nedir? Winter. Hemen yazalım. Winter kış demek. Peki kış aylarına bakalım. December, Aralık, January, Ocak, February, Şubat. Ne yaptık arkadaşlar? Hem aylara çalıştık hem de mevsimlere çalıştık değil mi? Spring, ilkbahar, summer, yaz, fall, autumn ya da ikisini de görebiliriz arkadaşlar. Sonbahar, winter ne demek? Kış demek. Şu anda biz hangi aydayız arkadaşlar? Hangi mevsimdeyiz? Winter'dayız değil mi? Evet, süper, devam edelim. Evet, gelelim duygularımıza arkadaşlar. Peki burada Tonguç'un yüz ifadesine bakarak duygularımızı söyleyeceğiz sizlerle birlikte. Peki duygularımızı yazmaya başlayalım. Burada mutlu bir Tonguç görüyorum. O zaman ne yazıyoruz arkadaşlar? Happy, mutlu demek değil mi? Happy, mutlu, gülümsüyor. Peki şimdi de üzgün Tonguç'a geç- geçiyorum arkadaşlar. Ne yazacağım? Sad. Ya da şunu da görürsünüz. Upset. İkisi de üzgün demek. Burada nasıl bir tonguç var arkadaşlar? Böyle kızgın bir tonguç var değil mi? Angry diyoruz o zaman buraya da. Angry, kızgın, sinirli. Devam edelim. Burada da böyle tedirgin, anxious bir tonguç görüyorum arkadaşlar değil mi? Peki yazalım. Anxious neydi? Böyle tedirgin arkadaşlar. Anxious böyle ger- gerilmiş gibi sanki değil mi? Peki buraya geçelim. Burada enerjik bir tonguç görüyorum. O zaman ne yazıyorum? Energetic. Burada nasıl bir tonguç var arkadaşlar? Surprised, yani şaşırmış bir tonguç var değil mi? Yazalım surprised. Peki devam edelim arkadaşlar. Burada nasıl bir tonguç var? Böyle korkmuş, korkudan terleri falan dökülüyor böyle. O zaman ne yazıyoruz? Scared.
Peki devam edelim. Burada da böyle heyecandan ağzı açık kalmış bir tonguç var. O zaman ne yazıyorum? Excited. Heyecanlanmış bir tonguç değil mi arkadaşlar? Peki burada nasıl bir tonguç var aslında, böyle uykulu bir tonguç galiba. Hatta şöyle zzz yapalım. Uykulu bir yüz ifadesi var. O zaman ne yazıyorum? Sleepy, uykulu. Devam edelim arkadaşlar. Burada nasıl bir tonguç var? Böyle sıkılmış bir tonguç görüyorum. O zaman ne yazacağım? Bored, sıkılmış. Evet, devam edelim arkadaşlar. Burada da böyle endişeli bir tonguç görüyorum. Worried, endişeli demek. Evet, gelelim. Burada ne var? Böyle frightened bir tonguç görüyorum arkadaşlar. Çok korkmuş değil mi? Frightened bir tonguç var arkadaşlar burada da. Peki happy, sad, upset, angry, anxious, energetic, surprised, scared, excited, sleepy, bored, worried, frightened dedik. Duygularımızı da ifade ettik arkadaşlar. Devam edelim. Evet, gelelim şimdi how do you feel sorusuna. Yani bu ne demek arkadaşlar? Nasıl hissediyorsun demek değil mi? Hemen yazalım. Nasıl hissediyorsun? Peki devam edelim arkadaşlar. Tongül'e bakalım, böyle bir şeyden korkmuş gibi bir ifadesi var değil mi arkadaşlar? Bakın korkudan artık böyle tepesi atmış herhalde. Peki o zaman ne yazıyoruz? I feel scared. Korkmuş hissediyorum. Peki Tankut'a bakalım, gayet rahat ve mutlu değil mi? O zaman ne yazıyoruz arkadaşlar? I feel happy. Mutlu hissediyorum. Siz de bu şekilde duygularınızı ifade edebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Evet, geldik alıştırmamıza. Şimdi artık iki soruyu birlikte cevaplayalım değil mi? Tonguç sorsun bakalım Tongül'e. What is the weather like? Hava nasıl? Peki bakalım, hava güneşli. O zaman ne diyecek? It is sunny. Hava güneşli. Tonguç bir soru daha sormuş. Ne sormuş? How do you feel in sunny days? Yani güneşli günlerde nasıl hissedersin? Bakalım Tongül'e gayet mutlu. O zaman ne diyecek? I feel happy. Mutlu hissederim. Evet arkadaşlar, bu ünitede göreceğimiz iki önemli soruya çalıştık. Bunları unutmuyorsunuz. Birincisi what is the weather like? Hava nasıl? Diğeri how do you feel ya da how do you feel in sunny days ya da bunu farklı ifadelerde getirebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Match the sentences. Peki cümleleri eşleştirelim arkadaşlar. Burada hava durumları var. Bakın hepsini söylemiş havanın nasıl olduğunu. Burada da neye ihtiyacımız olacak acaba? Onları söyleyeceğiz hava durumlarına göre. Peki it is windy. Hava rüzgarlı. Peki o zaman ne yazabiliriz arkadaşlar? Neyle eşleştirebiliriz hava rüzgarlıysa? The leaves are falling. Yani yapraklar düşüyor değil mi rüzgarlı bir havada? Eşleştirdik hemen. Peki. It is snowy. Hava karlı. Peki ne diyeceğiz o zaman? Let's play snowball diyebiliriz değil mi? Hadi kartopu oynayalım. Peki oynayalım.
It is rainy. Hava yağmurlu. Peki o zaman ne diyeceğiz acaba? Take your umbrella diyebiliriz, değil mi? Yani şemsiyeni al. Take almak demek arkadaşlar. Take your umbrella. Şemsiyeni al. Peki şemsiyemizi de aldık. It is sunny. Hava güneşli. O zaman havalı bir şekilde ne diyoruz? Wear your sunglasses. Yani güneş gözlüklerini tak. Burada giy demeyelim de arkadaşlar. Peki wear your sunglasses. Güneş gözlüklerini tak. Peki. It is stormy. Hava fırtınalı. O zaman ne diyeceğiz? I feel scared. Yani korkmuş hissediyorum. Hemen eşleştirdik mi? Evet arkadaşlar, bu şekilde cümlelerimizi de eşleştirdik. Devam edelim. Evet arkadaşlar, karşımızda bir bulmacamız var. Harika bir şekilde şimdi öğrendiğimiz kelimeleri bu bulmacanın içinde bulmaya çalışalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Biraz zor gibi görünüyor ama peki bakalım neler var acaba burada? Aa, bir tane buldum. Angry, kızgın, sinirli var değil mi arkadaşlar? Peki devam edelim. Burada bulamadıklarımı sizden isteyeceğim arkadaşlar. Mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Surprise var burada, böyle şaşırmış kelimesini buldum arkadaşlar sizler için. Evet, devam edelim. Başka ne var? Sleepy var, uykulu demek. Evet, devam edelim arkadaşlar. Başka neler var acaba burada? Cold, soğuk demek arkadaşlar. Evet, ben bulduklarımı daire içine aldım ve devamını sizden bekliyorum arkadaşlar. Bakalım kim bu zor bulmacayı yapacak? Mutlaka yorumlara yazın. Hepsini okuyacağım. Devam edelim. Evet, geldik alıştırmamıza. Bakalım soruda ne diyor? Which matching is wrong? Hangi eşleştirme yanlış? Peki bakalım. It is stormy. Hava böyle fırtınalı diyor değil mi? Hava fırtınalı. That's right. Bu doğru. It is snowy. Hava karlı. Bu da doğru. It is windy. Doğru mu? Hayır. Burada hava bulutlu. O zaman burada ne diyecekti? Cloudy diyecekti değil mi arkadaşlar? Bu yanlış bir eşleştirme olmuş. It is sunny. Hava güneşli. Bu da doğru. Görselden bunu da anlayabiliyoruz arkadaşlar. Eşleştirmemizi yaptık. Devam edelim. Geldik diğer alıştırmamıza. Bakalım burada ne yapıyoruz? Complete the dialogue. Yani diyaloğu tamamlamamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Burada bir arkadaşımız var. Hava durumu var. Hava nasıl böyle fırtınalı, şimşekli değil mi? Arkadaşımız da böyle korkmuş hissediyor galiba. Peki Tonguç ne sormuş? What is the weather like in London? Londra'da hava nasıl? Wow, arkadaşımız çok havalı. Londra'ya gitmiş değil mi? Ne diyecek o zaman? It is stormy diyecek. Peki how do you feel? Nasıl hissediyorsun? Ne diyecek? I feel scared diyecek değil mi? Yani korkmuş hissediyorum diyecek. Gayet korkmuş. Bu arada Tongül Londra'ya gidince herhalde orada esmerleşmiş arkadaşlar. Hava durumu çok kasvetli olduğu için. Peki o zaman doğru cevabımızı bulalım. Sunny, happy gitti. Güneşli, mutlu. Rainy, yağmurlu, bored, sıkılmış. Bu da gitti. Snowy, karlı, excited, heyecanlanmış. Bu gitti. Stormy, fırtınalı, scared, korkmuş. That's right. Doğru cevabımız. Yazalım. It is stormy. Hava fırtınalı. I feel scared. Korkmuş hissediyorum dedi bize Esmer Tongül'ümüz. Devam edelim.
Look at the picture and answer the question. Resme bakın ve soruyu cevaplayın. Bakalım Tonguç ne sormuş? What is the weather like in Istanbul? İstanbul'da hava nasıl diyor, değil mi? Bakalım İstanbul'da hava bulutlu. O zaman ne diyecek acaba? It is rainy. Yağmurlu diyebilir mi arkadaşlar? Hayır. It is cloudy. Hava bulutlu. That's right. It is foggy. Foggy ne demek? Sisli demek bu arada arkadaşlar. Bu da değil, gitti. It is stormy. Fırtınalı. No. Burada doğru cevabımız tabii ki de B şıkkı. It is cloudy. Hava nasıl? Bulutlu. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte harika bir şekilde Weather and Emotions konusunda çalıştık ve bitirdik. Mutlaka videodan sonra ödevlerinizi yapmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Peki bugün neler öğrendik bir hatırlayalım. Describing the weather, yani hava durumunu tanımlamayı öğrendik. Expressing emotions, duyguları ifade etmeyi öğrendik. Important words, önemli kelimeleri öğrendik. Making simple inquiries, bu üniteye ait basit soruları sormayı da öğrendik arkadaşlar. Peki o zaman şimdi de gelelim ödüllü sorumuza. Bu soru size ait arkadaşlar. Thank you for listening to me and Happy New Year. Goodbye. See you.